Mehmet Dinçerler'le boşanma aşamasında olan Hadise, konser verdiği sırada yüzük fırlattı. Nisan ayında nikah masasına oturduğu iş insanı Mehmet Dinçerler'le beş ayın sonunda boşanma aşamasına gelen Hadise, konseri esnasında yaptığı hareketle şaşkına çevirdi. Ünlü şarkıcı, Prenses şarkısı sırasında sahneden yüzük fırlattı. otuz Nisan'da Çırağan Sarayı'nda aile arasında yapılan bir nikah töreniyle evlenen Hadise ve Mehmet Dinçerler çiftinin mutluluğu kısa sürdü. Dinçerler'den psikolojik baskı gördüğünü söyleyen Hadise, avukatı aracılığıyla boşanma davası açtı. Boşanma kararının ardından Mehmet Dinçerler'in Hadise'ye evlilik teklifi ettiği üç milyon T L'lik yüzüğü ve düğünde takılan altınları geri istediği ileri sürüldü. Konu hakkında açıklama yapan Dinçerler ise iddiaları kesin bir dille yalanladı. Hadise boşanma işlemleri devam ederken konserlerine kaldığı yerden devam ediyor. İstanbul Ataşehir'de sahneye çıkan ünlü şarkıcı sahne için siyah mini bir takım tercih etti. Her şarkısı Dinçerler'e bir gönderme olarak yorumlanan güzel şarkıcının, Prenses şarkısı sırasında parmağında bulunan yüzüğü çıkarıp fırlatması sosyal medyanın gündemine bomba gibi düştü. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.